Gerçek katsayılı ve baş katsayısı 1 olan 3. dereceden bir px polinomu veriliyor. P1 3'e eşit, P2 5'e eşit, P3 7'ye eşit. Eşitliğini sağladığına göre P0 kaçtır diyor. Arkadaşlar baş katsayısı 1 olacak ve 3. dereceden olacak. Bu polinomu yazmanın pratik bir yolu var. Öncelikle şöyle bir başlangıç yapalım. Px eşittir x eksi 1 çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 3 biçiminde yazdım. Artı, dikkat edersek içerideki sayının iki katının bir fazlası, iki katının bir fazlası, iki katının bir fazlası dışarıda verilmiş. Yani son kısma da 2x artı 1'i ekliyorum. Bu bize büyük bir pratiklik sağlar. Peki bana sorulan değer kaç? P0 değeri soruluyor. Yani x gördüğüm yere 0 yazacağım. Bu durumda P0 eksi 1 çarpı eksi 2 çarpı eksi 3 artı 2 çarpı 0 artı 1'den P0 dediğim ifade bana eksi 6 artı 1'den eksi 5 sonucunu verecektir. Polinomum 3. dereceden kısa ve pratik bir şekilde çözülmüş oldu.